Merhaba arkadaşlar. Dondurma dükkanımıza hoş geldiniz. Defne, bugün neli dondurma yapıyoruz?
Çilekli.
Çilekli ve karpuzlu. O zaman sen
Nereden açıyor bunlar?
önce meyveleri doğrayıp blender'a atabilir misin? <laughs> Önce meyveleri doğrayalım hadi. Çileği de at bakalım. Çalıştır blender'ı.
Anne.
Meyveler hazır. Tabağın içine döker misin anneciğim? Evet. Dondurma soğuk olur. İçine biraz buz atalım. Karıştır bakalım. Bastır güzelce. Bakar mısınız?
Ne istersin şimdi?
Ne istersiniz? Ben dondurma istiyorum. O karpuzlu çilekli dondurmadan alabilir miyim?
Aldım anne.
Tabii ki. Al bakalım. Bununla bununla. Defneciğim. Bununla. Ben tutayım. Bir daha. Aferin. Hadi bir top daha al. Evet. Tamam, bu yeterli. Müşteriye verir misin? İstiyor bak. E, teşekkür ederim. Hmm, ev yapımı dondurma gibi çok güzel. Borcumuz ne kadar? on lira.
Anne.
Buyurun. Teşekkür ederiz. Al bakalım.
Yeniden koymadım. Yeniden.